Merhaba arkadaşlar. Ben Squid Game. Neyse. Bana bile büyük geldi. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün konumuz yeni aldığım sahte Nintendo Switch. İsmini bilmiyorum. Şimdi bunu bakacağız. Bakalım bozuk mu? Çünkü bayağı ucuz bir yerden aldım. Bu arada şöyle çıkıyor. Denedim mi? Tabii ki de denedim. Yalan olmasın şimdi. Ama bugün de sizlerle birlikte. Aa, baksanıza ben gözüküyorum. Oha, sonsuzluk. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar buralarda düğmeler var. Şuradan başlatıyorum. Oha. <laughs> Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte İspanyol, Chinese, İngilizce seçeceğim. Seçeceğim. Burada Sünger Bob. La, <laughs> Sünger Bob dedim. Super Mario. Super Mario. Oha. Bekleyin. Arkadaşlar şu an telefonu tutuyorum, evet. İzleyin. Şimdi biraz zorluk. Arkadaşlar bir şey oldu, o yüzden yine bir şey yapacağım. Bekleyin. Ya gitti ya. Olamaz. Hemen ben direkt geçeceğim. Şimdi ya çok kötü oynuyorum. Öldüm. Bekleyin, üç canım daha var. Bekleyin. Evet, şu an iki canım kalmış. Yes be, ikisini aynı anda. Şunları almayı unutmuyorum. Şunu al. Bekleyin. Bunu al. Bunu al. Evet. Yes be. Hepsini ge- Ya öldüm. Son bir canım, son bir canım biraz hızlı. Son bir canım. Dın, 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 dın. Bu sefer üstten gidelim. Ya o sen de öldürdün ha. Tamam. Şu an ben tek aldım. Olamaz arkadaşlar, çok kötü oynuyorum ya. Bütün canım gitti. Game over. Oyun bitti. Bu kadar bu kadardı arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada çalıştı. Bayağı da güzel çalışıyor. Hadi bay bay.